Bir çakal boş bulduğu bir depoda oynayıp zıplıyordu. Depoda farklı renklerde artık boyalarla dolu bir küp vardı. Çakal hoplayıp zıplarken ayağı ortada bulunan tahtalara takıldı ve kendini boya küpünün içinde buldu. Küpün içine nasıl düştüğünü anlayamamıştı. Bunu düşünecek vakti de yoktu zaten. Bir an önce oradan kurtulmalıydı. Küp biraz derin olduğu için çıkmak pek de kolay değildi. Çakal küpün içinden çıkabilmek için ayağa kalkıp küpün kenarına tutunmaya çalışıyor ama her defasında içine tekrar düşüyordu. Nihayet epeyce çabaladıktan sonra küpten çıkmayı başardı. Küpten çıkınca baktı ki her tarafı her renkten boya içinde, ışıl ışıl. Üzerindeki boya kuruyup bir de güneş vurunca tüyleri daha da parlamaya başladı. Bu yeni görünümü çakalın çok hoşuna gitti. Küpe düştüğü için kendini şanslı sayıyordu. Çakal rengarenk tüyleriyle arkadaşlarına caka satmak için soluğu öteki çakalların arasında aldı. Herkes onun haline şaşırmıştı. Çevresine toplandılar. Çakal neşe içinde gülüyor, neredeyse ağzı kulaklarına varıyordu. Üstelik arkadaşlarına küçümseyerek bakıyordu. Çakallar ondaki bu değişimin sebebini merak ediyorlardı. Dayanamayıp hep bir ağızdan sordular. "Küçük çakal, sana ne oldu? Neden böyle neşeyle doldun? Üstelik kendini beğenmiş biri olup çıkmışsın. Baksana, bizden de uzak duruyorsun. Bu kendini beğenmişlik de nereden çıktı?" Çakallardan biri boyalı çakala iyice yaklaşıp şöyle sordu. "Gerçekten mutlu musun yoksa mutlu görünmeye mi çalışıyorsun?" Boyalı çakal bu soru karşısında böbürlenerek konuştu. "Şu rengime bir baksana. Çiçek bahçesi gibi çeşit çeşit rengim var. Ne kadar güzelleştiğimi görmüyor musun? Bu bana Allah'ın bir lütfu. Ben sizin gibi sıradan bir çakal değilim. Bana bundan böyle çakal demeyin." Çakallarda böyle güzellik olur mu hiç? Arkadaşları böyle rengarenk bir çakalı daha önce hiç görmemişlerdi. Hepsi de onun etrafında toplandılar. Fakat tüyleri boyalı çakal artık kendisinin tavus kuşu olduğunu ileri sürüyor, çakalların kendisine tavus demelerini istiyordu. Çakallar ise tavus kuşunu çok iyi tanıyorlardı. Tavus kuşları bahçelerde süzülerek gezer. Sen öyle süzülür müsün? "Hayır, benim öyle bir becerim yok," dedi boyalı çakal. Bu defa arkadaşları, "Peki tavuslar gibi ötebilir misin?" diye sordular. Boyalı çakalın bu soruya da cevabı hayır olunca diğer çakallar şöyle karşılık verdiler. "Öyleyse sen tavus kuşu değilsin. Sadece renkle, boyayla tavus olunmaz."